Bu sizin, bu sizin inancınızın gereğidir. Niçin? Yüce Rabbim buyuruyor ki ve kûnû mâ sadıkîn. Sadıklarla beraber olun. Sadıklarla beraber olun. Sadıklarla beraber olun. Değerli kardeşlerim, biz bu zamana kadar ey nur yüzlü dedeler, el öpülesi bacılar, sevgili gençler, bakın tekrar ediyorum önemine binaen, bu yolda yürürken önümüze engeller çıkardılar, barikat kurdular, üzerimize tanklar, tanklar, tanklar sürdüler. Ama biz yolumuzdan dönmedik. Size vermiş olduğumuz sözden vazgeçmedik. Bu yolda, evet bu yolda yürürken partiler verdik, partiler verdik, partiler verdik. Dünya çapında lider verdik, bakanlar verdik, milletvekilleri verdik. Size verdiğimiz sözden taviz vermedik. Taviz vermedik. Peki suç mu işledim Allah aşkına? Neden savruldunuz o zaman başka yerlere? Neden? Sizin inancınız için yürüdük biz bu yollarda. Gerektiğinde de baş da veririz. Yolumuz haktır elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, önümüzde bir seçim var. Bu seçimde sadece belediye başkanı seçmiş olmayacaksınız. Aynı zamanda Türkiye'nin geleceğini de belirlemiş olacaksınız. Türkiye'nin yönünü de belirlemiş olacaksınız. Soru şudur. Erzurumlum, sen Haçlı Birliği'nde mi yer almak istiyorsun, İslam Birliği'nde mi? Bu soruyu cevaplamayacaksın oy verirken. Allah aşkına bu ülkede İslam Birliği diye çırpınan, D sekizleri kuran milli görüş erlerinden başka bir parti var mı?